Şuur bir kafirün. Şuur bir kafirün. Mekke-i Mükerreme'de nazil olan surelerdendir. 6 ayeti camidir. Ya Ekrem er Resul, sana muaraza eden kafirlere hitaben sen, ey kafirler! Sizin ibadet ettiğiniz putlara ben ibadet etmem, de ki kafirler kendi emellerine seni tabi kılamayacaklarını bilsinler. Yani, ey Habibim, sen kafirlere hitaben, ey kafirler! Sizin ve babalarınızın cehalet ve hamakat neticesi olarak mabut ittihaz ettiğiniz taştan ve ağaçtan yapılmış menfaat ve mazarrat elinden gelmeyen şeylere ibadet ediyorsunuz. Sizin bu ibadet ettiğiniz putlara ben ibadet etmem, demekle kafirlerin putları ibadete şayan bir şey olmadığını kendilerine tefhim et. Fahri Razi'nin beyanı veçiyle Vacip Teala'nın surenin evvelinde kelimesiyle emri, Resulullah'ı kafirler tarafından vakı olacak ezadan vikaye içindir. Çünkü, insanlar kendilerine emsal addettikleri kimseden sevmedikleri sözü işitmek istemedikleri gibi işitirlerse tahammül etmezler. Binaenaleyh, kelimesiyle Resulullah'a emir suretiyle varit olmamış olsaydı doğrudan doğruya Resulullah'a, ey kafirler şeklinde hitap etmiş olacak ve bunu da kafirler çekemediklerinden burudetin şiddetini mucip olacak ve belki arbede olmak ihtimali mevcut olduğundan Kureyş'in asabi yetlerini teskin için Vacip Teala bu hitabın zat-ı üluhiyeti tarafından olduğunu kelimesiyle tasrih etmekle müşriklerin bu iş hitaptan müteessir olarak Resulüne vuku muhtemel olan ezaların defi ve şu hitapla muayyen olan kimselerin daveti Resul'e icabe etmeyeceklerine işaret için surenin evvelinde kelimesiyle emir suretinde bizzat Vacip Teala zemmettiğini ve Resulünün vazifesi ancak tebliğ olduğunu beyan buyurmuştur. Şu halde Resulullah Allah'ın hitabını hikaye ve tebliğ ettiği cihetle kafirlerin Resulullah'a karşı bir diyecekleri kalmamıştır. Zira, hakiye sual tecveccüh etmez. Binaenaleyh, bu hitapla Resulullah'tan müteşefe olmadıkları için ezaya kıyam etmezler. Bu hitap Resulullah emme, paragraf mur olduğu rıfıkla muameleye ve sureti hasenede mücadeleye mani değildir. Zira hitap, taraf-ı ilahidendir, taraf-ı risaletten değil düzeltme işaretidir ki rıfıkla muamelenin hilafında bir muamele olsun. Bu surede kelimesi bir valinin menşuru cedidi mesabesinde olduğundan taraf-ı ilahi birden Resulüne tazimdir. Çünkü, hükümdar tarafından bir vilayete gönderilmiş olan valiye ara sıra hükümdarın hususi iltifatı o vali hakkında tazim olduğu cihetle halk nazarında valinin kadrini terfi, kuvvetini tezid ve şerefini arttıracağında şüphe yoktur. Binaenaleyh, kelimesinin şan-ı Resulullah'ı terfi, kafirler nazarında kadrini ayela ettiğine ve izzetini arttırdığına şüphe yoktur. Kureyş'ten şu hitaba muhatap olan kimselerin kemali inat ve temerrüdlerine binaen dünyada en ziyade zemme delalet eden küfür lafzıyla hitap ederek zem ve şanlarını tahkir etmiştir. Çünkü, rivayeti mevsukaya nazaran surenin sebebi nüzulü şöyledir: Kureyş'in büyüklerinden, Velid b.
Mügire, Ebu Cehil, Ümmiye B. Half ve As B. Vail gibi muayyen bir takım kimseler Resulullah'a, sen bir sene bizim mabüdyarımıza ibadet et, bir sene de biz senin mabuduna ibadet edelim. Eğer senin mabudun hayırlıysa biz ondan nasibimizi alalım, eğer bizimki hayırlıysa sen ondan nasibini almış olursun, suretinde vuku bulan teklifleri üzerine Resulullah hem Cenab-ı Hakk'ın şeriki olmadığı gibi şirk etmek kafiyen caiz olmadığını beyan etmesi üzerine bu surenin nazil olduğu mervidir. Bu hitaptan Yehud ve Nasara hariçtir. Çünkü onlar Allah'ı bilip, Allah'a ibadet ettiklerinden onlara hitap ederek, ben sizin ibadet ettiğiniz mabuda ibadet etmem, demek, caiz olmayacağına binaen Yehud ve Nasara bu ayetin hitabından hariçtirler. Şu halde bu ayette hitap, beyan olunduğu veçiyle ya kavmi muayyenedir veyahut müşrik, mekusi veya tabiiyün gibi Allahü Teala'yı tanımayan kafirlerin cümlesinedir. Çünkü onlar Allah'ın gayrıya ibadet ettiklerinden, ben sizin ibadet ettiğiniz şeylere ibadet etmem, demek caizdir. Resulullah hem vacip Teala'dan kajörün unvanıyla hitabı, hikayesi, kafirleri insafa davet olmak ihtimali vardır. Çünkü, Resulullah hem sıdkını tamamen bildikleri cihetle kendi zatlarına tescil olunan küfrü izaleye say etmelerine irşad olabilir. Resulullah cemi nasa mebus olduğu cihetle mükellef olan insanların cümlesine dini İslam'ın gayrı bir cümle edyandan teberri etmelerini emrettiği gibi kendisi de dini Muhammedi'den başka cümle edyandan ve Allahü Teala'nın gayrı bilumum kafirlerin RNA, yaklaşık bu ittihaz ettikleri şeylerden sarahat-ı lisaniye ile teberri ettiğini beyan için buyurmuştur. 1. Vacip Teala, Resulullah kafirlerin mabuduna ibadet etmediğini beyandan sonra kafirler de Resulullah hem mabuduna ibadet etmediklerini beyan etmek üzere buyuruyor. Ey kafirler! Siz ibadet edici olmadınız benim ibadet ettiğim mabuduma ve ben de ibadet edici olmadım sizin mabudunuza ve siz de ibadet eder olmadınız benim mabuduma. Çünkü, sizin babalarınızı ve dedelerinizi taklide inhimak ve şehvat-ı nefsaniyenize tebayet, tabiatınıza çakılmış bir çivi mesabesinde olduğundan çıkmak ihtimali olmadığı cihetle delail nazar ederek hakka istidlal edip mabudün bilhak olan vacip üle vücuda ibadet etmeniz uzaktır. Şu halde batıl mabudlarımıza ibadete devam edersiniz. Binaenaleyh, ben sizin mabudunuza ibadet etmem. Çünkü, hayır serden aciz bir takım eşyayı hasise olduklarından ibadete istihkakları yoktur ve onlara ibadetten Cenab-ı Hak beni nehyetmiştir. Menhi olan bir şey mabudün bilhak olamaz. Şu halde benden ümidinizi kesin. Zira, sizin davetinize icabet etmek ihtimali yoktur. Müşrikler de Allahü Teala'ya ibadet etmediler. Çünkü Allahü Teala'ya ibadet, hak olup hakkı görmek ise akilane tetkik etmek, nazar-ı ibretle bakmak ve hakkı aramakla olacağından ve kafirlerse kemali hamakat ve cehalet üzere bulundukları cihetle nazarları hakkı görmekten uzak olduğundan hakka ibadet müyesser olmaz.
Bu ayette tekrar yoktur. Zira, zahirde tekrar görülürse de evvelki ayet zaman-ı istikbale ait, ikinci ayet, zaman yaklaşık hale ait veyahut bilakis olduğu cihetle hakikatta tekrar yoktur. Çünkü menai ayet, ben ileride sizin mabudunuza ibadet etmem ve siz de ileride benim mabuduma ibadet etmezsiniz ve ben şimdiki halde dahi sizin mabudunuza ibadet etmem ve siz de şimdiki halde benim mabuduma ibadet etmezsiniz, demektir. Yahut kafirlerin Resulullah'ı batıl mabudlarma ibadete davetleri tekrar vuku bulduğu cihetle onları red hususunda cevap da tekrar varit olmuştur. Zira, garazı fasit üzerine bir söz tekrar be tekrar söylenir durur ve ısrar olunursa cnun kelamını ona hakaret ve ihanet olmak üzere reddetmek de tekrar adettir. Bu misilli tekrar Arap indinde fesahattan madud olduğu cihetle ayette tekrar fesahata mani değildir. Türkçede de muhavere esnasında bu usul caridir. Mesela fasid bir garaza mebni bir kimse diğer bir kimseye, filan şeyi yap, diye tekrar be tekrar söyleyince muhatabın mizacına ve maslahatına muvafık olmayan şeyi tekrar tekrar teklifine hiddet ederek, bilmediğin şeyi söyleyip durma, yapmayacağım, yapmayacağım, der ve hiddetini teskin edinceye kadar tekrar eder, ne kadar tekrar ederse muhatabı o kadar tahkir olduğu gibi sözün makamı da tekrar ikap ettiğinden ne kadar söylense fazla söylenmiş addolunmaz. Binaenaleyh, onların Resulullah'ı tekrar be tekrar davetlerine kargı Resulullah da, ne ben sizin mabudunuza ibadet ederim ve ne de siz benim mabuduma ibadet edersiniz, dedi ve tekrar sözlerini reddetti. Yahut Kur'an hadiseye göre nazil olduğundan bir zamanda vakı olan davetlerini ret için ayetin birisi nazil olmuş, diğer zamanda vakı olan davetlerini ret için diğer bir ayet nazil olmuştur. Çünkü, bir kimse tarafından bir söz söylenir, ona göre bir cevap verdikten sonra diğer zamanda aynı söz iade olununca aynı cevabı iadede sual ve cevabın tekerrüründe bir mani yoktur ve bu surede tekrar da bu kabildendir. Sizin dininiz var, benim de dinim var. Yani, ey müşrikler! Şirkten ibaret olan dini batıl size münhasırdır, bana tecavüz etmez ve sırf tevhidden ibaret olan dinim bana ve etbaıma münhasırdır. Binaenaleyh, sizin dininizden hasıl olan zarar size, benim dinimden hasıl olan menfaat da bana aittir. Şu halde benim sizin davetinize icabet etmek ihtimalim yoktur. Ümidinizi kesmelisiniz. Zira, size ittiba, benim için muhaldir. Şu halde muhal olan bir şeyi ümid etmekte bir fayda yoktur. Bu ayetin kıtal ayetiyle mensuh olmak ihtimali varsa da esah olan ehli tefsirin muhakkiklerinin beyanı veçiyle mensuh değildir. Ancak ayetten maksat, kafirleri tehdit etmektir. Yani menai ayet, haydi, dininize sahip olun bakalım. O din sizin sebebi ne katmış çilabilir mi? Belki o din sizin sebebi helakiniz olacaktır. Şu halde istediğiniz kadar sebebi helakiniz olan batıl dininize sahip olun, demektir. Şu menaya nazaran kafirler için küfre izin verilmiş olmaz. Yahut ayette din, hesap manasınadır. Buna nazaran menai ayet, sizin hesabınız size, bizim hesabımız da bize aittir.
Binaenaleyh, hiçbirimizin hesabından ahar mesul olmaz. Biz size nasihat ediyoruz. İster dinler, ister dinlemezsiniz, demektir. Yahut din, ceza manasınadır. Buna nazaran menayı ayet, sizin dininizin cezası size, benim dinimin cezası bana ait demektir. Şu menaların cümlesinde kafirleri tehdit menası mevcut olduğundan küfre izin verilmek menası yoktur. 2. 1. Konyalı Mehmet Vehbi, Büyük Kur'an Tefsiri, 3 Dal Neşriyat, 15 bölü 6592-6594, 2.